Eskişehir Atatürk Stadı'ndaki mücadeleyi Halis Özkahya yönetiyor. Bahattin Duran ve Cemal Bingül yardımcıları. Maça Boluspor başladı. Gelişen Eskişehirspor atağı. Kısa düşen top, şut şansı. Ömer Közen dışarı gidiyor top. Serbest vuruşu Sertan kullanıyor. Sertan, kaleci Sinan. Koray. Geriye doğru pas, orta içeriye. Ömer sonuç alamıyor Eskişehirspor. Sertan. Kafa vuruşu, top dışarı gidiyor. Boluspor'un gole yaklaştığı an. Uzaktan bir şut denemesi. Atacan'ın kontrolünde avuta gitti top. Sağ kanattan gelişen Boluspor atağı. Sonuç alamıyor konuk ekip. Boluspor uzun topla çıkıyor. Gol şansı İbrahim Parlayan. Sonuç alamıyor Boluspor İbrahim Parlayan'la. İlk yarı golsüz berabere tamamlanıyor. Maçta ikinci yarı. Gelişen atak. Ömer ortası, kafa, top ağlarda gol. Ahmet Görkem kırk yedinci dakika Boluspor Eskişehir'de Atatürk Stadı'nda bir sıfır öne geçiyor. Sağ kanattan gelişiyor atak. Ömer Çuğ, Ahmet Görkem ve bir sıfır. İkinci gol arayışları. Solda hareketlenen Sertan. Ortası içeriye. Seydihan'a gelmiyor top. Sinan. Boluspor uzun toplarla çıkıyor. Ceza alanında hareketlenen İbrahim Parlayan'dı. Top Sinan'da kalıyor. Berkay. Sol kanattan gelişen atak Ersin. Ersin Güreler hareketli. Ersin'in ortası. Kısa düşen top. Gol şansı. Doğa vuruyor. Atacan topu kontrol ediyor. Gelişen Eskişehirspor atağı elle müdahale kararı geliyor. Ömer Yalçın için ve Ömer sarı kart görüyor. Bu pozisyon sonrasında Halis Özkahya'dan. Koray uzun oynuyor. Sol kanada doğru dönüyor Ömer. Orta şansı, orta içeriye. Ömer vuruyor kafayı. Son anda Atacan ve korner. Kullanılan endirekt serbest vuruş. Ve Halis Özkahya doksan dakikayı bitiriyor. Maçın sonucu Eskişehirspor sıfır, Boluspor bir.
Evet, Boluspor bu galibiyetle playoff'a katılma şansını elde etti.
Yıllar sonra
Eskişehirspor için sonuç önemli değildi. Artık onlar çünkü playoff maçlarını bekliyorlar. Hazırlıklarını bu karşılaşma öncesinde playoff'a göre yapıyorlardı. Ama bayağı da ikinci yarıda bastırmış Eskişehirspor.
bir önemli pozisyonlar var.
Eskişehirspor'u da yani altyapı var. Çok müthiş bir tarih var. Yani yerini hepimiz biliyoruz Türk futbolundaki. yirmi bin kişilik bir stat. Şehir futbolla ilgili yani yönetim yanlışlarından Eskişehirspor için de söz edebilir miyiz? Bu anlamda hatalar yapıldı mı sizce?
Gayet tabii. Gayet, gayet tabii. Eskişehir futbol kültürü olan bir kent. Futbolla ilgili üstelik iyi kültürü olan bir kent. Ee, ikinci ligde oynadığı zaman ya da şimdi bu sezon e, bakıyorsun sürekli dolu tribünleri oynayan bir kent.
İlk defa böyle görüyorum tribünleri.
İn, inanılmaz bir şey var, potansiyel var, inanılmaz bir istek var. Eskişehir öte yandan geçmişteki kimliğiyle Türkiye'de hele bizim e, kuşağın çok farklı baktığı, çok e, sevgiyle yaklaştığı, çok ilgiyle yaklaştığı kulüplerden bir tanesi, tıpkı Göztepe gibi.
Evet.
E ancak Eskişehirspor yıllardan beri iyi yönetilmiyor. Eskişehirspor'un bünyesinde e, sürekli sorunlar yaşanıyor. E, bu sezon başlarken de çok büyük yatırımlar yapıldı Eskişehirspor'da. Ancak yatırımı yaparken birazcık dikkat etmek lazım. İşte az önce söyledim, e, Kocaeli Spor ya da Antalya Spor'la ilgili kadro kurarken dikkatli olunması gerekirdi. Eskişehirspor bu sezon başında öyle bir kadro kurdu ki kağıt üzerinde baktığın zaman ki ya da işte o kadroya yapılan yatırıma baktığın zaman Eskişehirspor'un şampiyon olması lazım. Oysa realite hiç öyle değil. O kadro bünyesinde özellikle Sergen'in e, Sergen'le yaşanan sorunlar Eskişehirspor'un performansını inanılmaz olumsuz etkiledi.
Haftalar önce söylemiştik. Hani bunu söylemek hoş değil ama futbolcuya dayalı sistem olmaz.
Evet. Olmaz. Olmaz.
Böyle bir şey yok yani.
Olmaz ve bundan dolayı da Eskişehirspor ciddi anlamda o işte dediğim sempatinin bir bölümünü de kaybetti. Şimdi bakıyorsun yirmi yedinci hafta çok kritik bir hafta. Metin Diyadin'le yolların ayrıldığı hafta. O döneme kadar on dört galibiyet, altı beraberlik, yedi yenilgi var. Son yedi maça bakıyorsun, iki galibiyet var, üç beraberlik, iki de yenilgi var.
İki yenilgi var.
Yani on puan kaybedilmiş. Son yedi haftada on puan kaybederseniz şampiyon olamazsınız. Ya da lige çıkamazsınız. Eskişehirspor e, kendi etti kendi buldu denilen e, takımlardan bir tanesi.
Evet.
İşleyen bir çarkı Eskişehirspor'da yönetimin o günkü tutumu bence çok farklı bir noktaya götürdü ve çıkabilecek bir kadro, çıkabilecek bir yapı şu an şu an playoff'larda playoff'larda orada da ne olacağı belli.
Bakalım ama yani henüz son söz, evet, son söz söylenmedi. Evet, bakalım İstanbul'da neler olacak. Ayın on altısı ile on sekizinde göreceğiz. Diyarbakır